Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bela Başta ikinci sezon dördüncü bölümü çekiyorum. Evet, bakalım bu nasıl olacak? İki, şu bir, üçüncü sezonda da geçelim artık yani. De, zaten ikinci sezon daha dördüncü bölüm. Daha yeni geçtik sezona. Artık yani ikinci sezon beşinci bölümü çek. İkinci sezon altıncı bölüm, ikinci sezon yedi bölüm, ikinci sezon ikinci sezon dokuzuncu bölüm, ikinci sezon onuncu bölüm ve üçüncü sezona geçelim. Ah, yani. O zaman hop videomuza geçelim. Hop video. Canım sıkılıyor ya. Şunları bir uyandırayım Allah Allah. Oğlum adam horlamıyor, şey yapıyor. Kalk lan Berkcan. <laughs> Ne oluyor lan? Lan ananı ne yapıyorsun oğlum Allah Allah. Düzgün kalksana Allah Allah, şuna bak ya. Aa bak oğlum bizde de kalkmayabiliriz yani. Ne yapıyorsun, nasılsın? Ya oğlum biz de ne yapalım işte, işler Allah Allah, sen ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun, yerimi tuvalete uyuyorum. He tamam hadi kalk kalk. Kalktım kalktım, ne oldu ya? Şu kızları uyandır, hala onlar uyuyor. Kalk kalk oğlum kalk. Ne oldu lan? Abi şu an videodasın. Merhaba arkadaşlar, bugün kaçıncı bölüm oğlum, ben kaç gündür geldim. Abi ikinci sezon dördüncü bölüm. Ha, ne kadar ikinci sezonu geçtik ya. En son birinci sezon onuncu bölümde şey yaptık. Ee, kalktı mı bunlar? Kalktı kalktı. Ha. Arkadaşlar bu videoyu sizden dört like beklerim yani. Atarsanız sevinirim yani. Ben o kadar video çekiyorum da size beğenmenin karşısını göstermeyiz. Bence yapman dostum bunu. Bakalım bunlar ne yapıyor bakalım. Evet arkadaşlar kendinize bakın, hoşçakalın, ben gidiyorum. Ne oluyor? Ay horluyorum ben, horlamam. Ha? Bir şey olmadı mı yani? Berkcan ve Ebu Bekir. Oğlum kızlar da oynuyormuş. Zaten geçen bölüm iki. İkinci sezon ikinci bölümde bunlar oynuyordu yani. Çok doğru söylüyorsun yani. Ne oluyor lan bir, bir... Nisa sen ne ara kalktın? Vallahi billahi de bu kız nerede kalktı Allah Allah. Her bölüm böyle mi olacak? Biraz da değişiklik yapak ya. Çok kız aşk olmuş. Neyse hadi bugün ne yapacağız şimdi? Aklımdan bir şey geçmiyor. Hmm. Aklıma bir fikir geldi. Bugün yönetmenden intikam almış yapak mı ya? Ya oğlum ne yapacağız biz Allah Allah yönetmen şeyini. Mesela ben orijinal bir silah yaptım abi. Efsane bir silah. Nasıl yani? Yani yönetmenin iki gün üç gün falan bilir rahat bırakabilir. Yani efsane bir şey mi? Evet oğlum silah yaptım. Gel gel. Tamam göster. Şimdi görüyorsun bu silah tabii.
Oğlum bu niye yarışıyor? Bak gerçek ya, bu öldürür. Oğlum öldürmesine bırakma bu silah. Ben otomatik içine bir şey koydum. Adamı üç gün falan şey yapıyor. Ya keşke öldürme şey yapsaydım. O diziyi kuran o. E şimdi kim yerine gelecek? E oğlum geçen hapishaneye düşmüştü ya adam. E oğlum eğer ölürse bu dizi de kapanır, bir daha da çekemeyin ne yapar? O da doğru. Neyse. Hadi kızlar. Gördünüz mü bakalım nasıl? Abi o ne ya? Gerçekten o öldürür adamı. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Gerçekten gerizekalınız var ya. Oğlum bu şey ya, adamı zaten üç günlüğe bayıltıyor Allah Allah. Zaten üç günlüğünde şu dizinin başlangıcına yapan adam şey yapar ya Allah Allah. Anlayan var mı? Tamam kanki, senin her, her dediğin olur. Sen yakında ben de bir şey yapacağım da. Ne yapacaksın oğlum? İkinci sezon beşinci bölümde. Yani arkadaşlarım düşünsün ya. Arkadaşlar size bir yardım edin. İkinci sezon beşinci bölümde ne yapar? Vallahi bu çocuk doğru söylüyor. Hadi ya abi bu, onu bunu boş verin de artık geçiyor zaman ya. Evet ya, Mina çok doğru söylüyor, hadi. Aman be, iki saat duramadınız ha. Hadi gelin. Şunlara bir bakayım ya. Ah hayret. Vallahi şey yani hala aynısı gibi. Baksana. Hmm. Neyse. Biraz kestireyim. Adamlarım siz orada durun, tamam mı? Tamam mı abi, emrinizdeyiz. Evet abi, emrinizdeyiz. Oğlum, oğlum aslında iki kişi iki kişi ne yapabiliriz biz? Sadece şurada iki kişi var. Bir de dört, diğeri de ikisi burada işte aşağıda. İnşallah bela başta iki bana bir şey yapmaz ya. Oğlum çok korkuyorum ya. Geri zekalı mıyım? Dört adam lan. Geçen bana şey yapmıştı ya inşallah. Geçen şey yapmıştı ama. İnşallah onlardan da bir şey yapmazlar yani. Kanki sen benim arkamda dur, tamam mı? Bak onları ben öldürmek için şey yapacağım. Tamam kanki ya. İçine gerçekleri koyalım. O zaten karakterliği çıkmıyor zaten. Öldürek şimdi. Şimdilik ee, şimdi gerçek şeyi koyayım da öldürüyorum. Sen burada dur oğlum, sen de korkuyorsun. Ya oğlum ya. Ha, şimdi vuracağım. Sen onları oyla bari kanki, bir şey yap. Tamam kanki. Tamam o zaman. Hadi ben burada durayım. Hadi sen, sen de. Hiç iki geri zekalı buraya bakın. Senin ne işin var lan burada? Evet lan, sen kimsin? Oğlum o benim aynı üstüm değil mi lan? Nereden aldın? Mağazadan. He tamam. Şimdi Ebu Bekir. Buraya bak lan. Lan senin ne işin var? Atın lan silahları yere. Allah abi attım. Al ben yere koyuyorum. Ne oldu abi? Bunu demek ki. Tamamdır kanki, burada iş tamamdır. Geldim kanki. Uy oğlum korkarım lan ben şeyde. Bende ne silah ne şey var. Hoş. Neyse işime yarar şimdilik bunu bir yere koyak da. Ah.
Aa, görüşeceğiz seninle bela. Baştaki belki bir bölüm, belki başka bir bölüm. Yönetmen, yönetmen beni güçlendirebilir. O zaman intikam alacağım senden beraber. Belki bir bölüm görüşeceğiz. Şimdi görüşürüz. Ee, hem de belki bu çocukla birleşebilirsiniz de yenebiliriz. Şimdi diğer yönetmenler. Şuraya şu iki adam var. Onu ben yapayım. Tamam lan yap. Bu işten de korkuyorum da. Aa, orada. Bak lan buraya. Sen de kimsin ezik lan? Evet. O kim lan? Yönetmen işte bir gerizekalı var. Bir bak. Gerizekalı da kim dedin? Berkcan ne işin var aslanım? Beni öldürmeye mi geldin? Bak. Üç, yok. Üç gün neyine bayılacağız. Bir de bu arada Ebu Bekir ve selam var. Selam baba. Lan gel lan buraya. <laughs> Oğlum lan ne yaptın lan gerizekalı? Oğlum gülmekten öldüm yani. Bize karışmayacaktın. Bize karışmayacaktın beraber gibi falan diyordu. Ne oldu lan, sen de şu yönetmen gibi ölmek mi istiyorsun? Oğlum ben de zaten öldürdüm. Yönetmen kaç. Çabuk kaç. Yine görüşeceğiz. Ama bana... Aa, öldüm lan. Oğlum bu nasıl? Herhalde ölmedim. Herhalde zaten bir hayali bir dizi değil değil mi? Neyse ben Aa. Tam kaçta? Lan bu duvarın ne işi var? Hatırlarsan geçen bölüm senin duvarlarını kapatmıştın değil mi? Sen de bizim duvarın. Sakın ama tek kişisin. Gel bak. Öyle sanma. Arkana bak. Ah, gel bakalım buraya. Hayır. Sen bize ne yaptın? Sen onun aynısı. Ah! Gerizekalı. Hayır. Ana. Ay ne yaptınız? Vallahi iki saattir gelmedik. Ne yapsın? Gelek dedik. Ne yapsınız? Yönetmen bayılmış. Vallahi üç gün içerisinde düzelecek. Hadi biz de bir gidelim ya. Şunu da yanımıza alalım. Vallahi iyi oldu. Şunu da aldık işte, şey yaptık. Vallahi ha, değil mi? Seni kurban edeyim. Vallahi bir çıtırtını duyarsam şununla yine tekrardan vararım. Altı gün olur. He vallahi bak şu agamın dediği doğru.
Baş konuşuyor ya. Şunu biraz daha mı yapayım? Yok oğlum yapma. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoda bazı hatalıklar olabilir. Oyunun yüzünden özür dileriz. İkinci sezon beşinci bölüm daha güzel bir bölüm, bölüm sizi bekliyor. O zaman ikinci sezon beşinci bölümde görüşürüz.